Birliği ve başlangıcı temsil eder. 2. Karşıtlığı, gece gündüz, iyi kötü ifade eder. 3. Uyumu ve dengeyi simgeler. 4. Doğanın düzenini, evrenin düzenli yapısını gösterir. Pisagor, evrendeki tüm varlıkların bu sayısal düzenin bir yansıması olduğuna inanırdı. Bugün hala müzikteki nota aralıklarının sayısal oranlarla açıklanması, Pisagor'un bu düşüncesinin izidir. İkinci Kozmos ve uyum, Harmonia. Kozmos ve harmonia, Pisagor felsefesinde uyum. 1. Kozmos, düzenli, anlamlı bir bütün. Kozmos kelimesi, Pisagor öncesinde düzenli veya güzel düzen anlamına geliyordu. Pisagorcular bu terimi evrenin rastgele bir yığın değil, akıl ile düzenlenmiş bir bütün olduğu fikrini ifade etmek için kullandılar. Evren parçaların rastgele değil, ölçü, oran ve düzen ile bir araya gelmesinden oluşur. Bu nedenle doğa olayları, göksel hareketler ve insan yaşamı kozmosun parçaları olarak görüldü. 2. Harmonia, uyum nedir? Harmonia, Pisagor için sadece müzik terimi değil, evrenin temel prensibiydi. Uyum parçaların birbiriyle doğru oranda, uygun ilişkilerle birleşmesi sonucu ortaya çıkan denge ve güzelliktir. Fiziksel dünyada görülen düzen, ruhsal dünyada da yankı bulur. Dolayısıyla armoni hem nesnel, matematiksel hem de etik, ruhsal bir kavramdır. 3. Sayılar, harmonyanın dilidir. Pisagor'a göre uyum sayısal oranlarla ifade edilir. En meşhur örnek, müzik akortundaki iki nota arasındaki uyumlu aralıkların basit sayı oranları. Örneğin 2-1 oktav, 3-2 kıstas, 4-3 dördüncü ile tanımlanmasıdır. Bu keşif müzik ve matematik arasında doğrudan bağ kurdu. Müzikte hoş kabul edilen aralıklar basit rasyonel oranlarla açıklanabiliyordu. Dolayısıyla uyumun temeli sayıdır. 4. Musica Universalis. Evrenin müziği. Pisagor ve takipçileri gezegenlerin ve gök cisimlerinin hareketlerinin uyumlu bir müzik ürettiğini öne sürdüler. Musica Universalis. Bu müzik duyulmaz çünkü insanlar bunlara alışmıştır ama düzenin varlığını gösterir. Bu fikir evrenin hem estetik hem de matematiksel bir düzen içerdiği inancını güçlü şekilde simgeler. 5. Kozmolojik düzen, gezegenler, oranlar, düzen. Pisagorcular gök cisimlerinin birbirleriyle belirli oransal ilişkiler içinde hareket ettiğini varsaydılar. Bu, astronomi ve geometri yoluyla evrenin yapısını anlamaya çalışmanın erken bir ifadesidir. Evrenin yapısını anlamak için geometrik ve aritmetik ilişkiler temel araçlardı. Doğru, üçgen, çokgen, oran ve oranların kombinasyonları kozmosun mimarisi olarak görüldü.
Altıncı etik ve kozmik uyum. Kozmosun uyumlu olması, insan hayatı içinde normlar getirir. İçsel uyum, ruhsal denge, erdemin bir belirtisidir. Pisagor felsefesinde erdem, doğadaki düzeni taklit etmek, tutkuları kontrol ederek ruhu uyumlu hale getirmektir. Yani kozmik harmoniyi bireysel hayata yansıtma zorunluluğu vardır. 7. Ritüel ve topluluk hayatı. Pisagorculuk bir bilgi okulu olmasının yanında yaşam tarzıydı. Matematik, müzik, aritmetik çalışmaları, yanı sıra ritüeller, disiplin, sessizlik uygulamalarıyla ruhun uyumu hedeflenirdi. Topluluk içinde ortak yaşam kuralları, bireysel ruhsal arınma ile kozmik armoniye katılmayı amaçlardı. 8. Örnek müzikteki basit oranlar, somutlaştırma. 2-1 oktav, aynı nota farklı yükseklikte, en güçlü uyum. 3-2 beşli, çok uyumlu müzikal ana aralıklardan biri. Dörtlü, uyumu koruyan başka bir temel aralık. Pisagor için bu oranlar sadece müzikte değil, doğadaki ve evrendeki diğer düzenlerde de ilişki örnekleridir. 9. Felsefi ve bilimsel etkileri. Pisagor'un kozmosa dair anlayışı, Platon ve daha sonra gelen düşünürleri derinden etkiledi. Platon'da idealar dünyasının düzeni ve matematiğin merkeziyeti bu mirastan beslenir. Aynı zamanda matematiksel açıklama arayışı, bilimsel yöntemin erken bir formunu temsil eder. 10. Eleştiriler ve sınırlamalar. Modern bilim, evrende sayısal düzenlerin varlığını kabul etse de, Pisagor'un mistik, evrensel müzik yorumu bilimsel değil, metaforik kabul edilir. Ayrıca her doğa olayı basit rasyonel oranlarla açıklanamaz. Doğa karmaşık ve bazen irrasyonel ilişkiler içerir. Manyetizma, kuantum fenomenleri. 11. Günümüzdeki yankıları. Matematik ve estetik ilişkisi hala sanat, müzik teorisi, mimari ve fizik felsefesinde tartışılır. Harmonia fikri, evrenin düzenine dair hem bilimsel merak hem de estetik hayranlık uyandırmaya devam eder. Pisagor için kozmos, sayılar ve oranlarla örülmüş düzenli bir bütündür. Harmonia ise bu düzenin hem matematiksel, hem estetik, hem de etik ifadesidir. Harmonia ise bu düzenin hem matematiksel, hem estetik, hem de etik ifadesidir. Evrenin düzeni ne kadar derin anlaşılırsa, insan ruhu da o kadar arınır ve uyum içine girer. Pisagor, evreni kozmos olarak adlandıran ilk filozoftur. Kozmos, düzensiz bir karmaşa değil, sayısal bir uyumun düzenidir. Ona göre gezegenlerin hareketleri bile belirli matematiksel oranlara göre gerçekleşir. Bu nedenle gökyüzünün müziği, musica universalis diye bir kavramdan söz eder. Evren görünmeyen bir müzik ve uyum içindedir. Üçüncü ruhun ölmezliği ve göçü. Pisagor'da ruhun ölmezliği ve göçü, tenasüh.
Birinci ruhun ölmezliği anlayışı. Pisagor'a göre ruh bedenin ölümüyle yok olmaz. Ruh ölümsüz bir tözdür, yani varlığını sürdürmeye devam eder. Beden ruhun geçici bir konutudur. Beden ölür ama ruh yaşamaya devam eder. Bu nedenle insanın gerçek özü bedeni değil, ruhundaki ilahi kıvılcımdır. Pisagor, ruhun bedenden ayrıldıktan sonra arındığına ve yeni bir bedene geçmeden önce belirli bir süre ruhlar aleminde yaşadığına inanırdı. Bu süreçte ruh, yaptığı iyilik ve kötülüklere göre yeniden doğacağı bedeni belirler. İkinci ruh göçü, tenasüh, ametempsikos. Pisagor'un en dikkat çekici inançlarından biri ruh göçü öğretisidir. Bu düşünceye göre ruh ölümden sonra başka bir insanda, hayvanda hatta bitkide yeniden doğabilir. Ruh yaşamları boyunca erdemli davranışlar sergilerse giderek saflaşır ve sonunda tanrısal aleme geri döner. Ancak kötü davranışlar sergilerse ruh daha aşağı varlıklarda yeniden doğar ve cezalandırılır. Bu döngü ruh tamamen arınana kadar devam eder. Pisagor'a göre yaşamın amacı bu döngüden kurtulmak ve ruhun tanrısal uyuma yeniden kavuşmasıdır. Üçüncü ahlaki ve dinsel sonuçları. Pisagor'un ruh anlayışı aynı zamanda ahlaki bir öğretidir. Ruhun başka bedenlerde yeniden doğabileceğine inanmak, insanların davranışlarını daha dikkatli hale getirir. Bu nedenle Pisagorcular, hayvan öldürmekten ve et yemekten kaçınırdı. Ölçülü, sade ve ruhsal temizliğe dayalı bir yaşam sürerdi. Sessizlik, özdenetim ve içsel disiplin gibi kurallara büyük önem verirdi. Pisagor'a göre ruhu kirleten şey, aşırı tutkular, öfke, hırs ve hazlardır. Gerçek bilgelik ise bu tutkulara hakim olmak, içsel uyumu korumaktır. Dördüncü, ruhun arınması ve bilgelik. Pisagor felsefeyi bir yaşam biçimi olarak görüyordu. Ona göre felsefe, ruhu arındırma sanatıdır. Ruh bilgiyle ve doğru yaşamla saflaşır. Bu nedenle matematik, müzik ve düşünceyle uğraşmak yalnızca bir bilimsel etkinlik değil, ruhu uyumla besleyen bir arınma yoludur. Pisagor'un bu düşüncesi daha sonra Platon'un ruh göçü öğretisini derinden etkilemiştir. Platon da tıpkı Pisagor gibi ruhun ezeli ebedi olduğunu ve bilgiye yönelerek tanrısal gerçeğe ulaşacağını savunmuştur. Ölüm bir son değil, dönüştür. Pisagor'a göre ölüm bir bitiş değil, bir dönüşümdür. Ruh tıpkı müzikteki notalar gibi bir bedenden diğerine geçerek evrensel uyumun parçası olur. Bu yüzden insan her yaşamında biraz daha olgunlaşır, biraz daha saflaşır, sonunda ise ruh tüm arınmalardan sonra tanrısal uyuma kavuşur. Yani sonsuz huzura. Pisagor'un felsefesi sadece bilimsel değil, mistik ve ahlaki bir boyuta da sahiptir. O, ruhun ölümsüz olduğuna ve bir bedenden diğerine geçtiğine tenasüh, metempsikos inanırdı.
Bu yüzden Pisagorcular et yemekten kaçınır, sade bir yaşam sürerdi. Çünkü her canlıda bir ruh barınabilir. Dolayısıyla doğaya ve canlılara saygı göstermek bir erdemdir. Dördüncü ahlak ve yaşam tarzı. Pisagor'un düşüncesi yalnızca bir teori değil, bir yaşam biçimiydi. Pisagorcular arasında sessizlik, özdenetim, ölçülülük ve ruhsal temizlik gibi kurallar vardı. Ona göre erdemli insan, kendi içindeki uyumu kurabilen, tutkularına hakim olabilen kişidir. Bu aynı zamanda sayısal düzenin insan ruhundaki yansımasıdır. Beşinci bilim ve felsefeye katkısı. Pisagor'un düşünceleri daha sonra Platon ve Aristoteles gibi filozofları derinden etkilemiştir. Modern matematik, müzik teorisi ve astronominin temellerinde Pisagor'un izleri vardır. Bugün onun en çok bilinen teoremi Pisagor teoremi, a kare artı b kare eşittir c kare. Yalnızca bir geometrik ilişki değil, evrendeki düzenin bir simgesidir. Sonuç, evren bir sayılar senfonisidir. Pisagor'a göre evren kaotik değil, tam tersine akıl, düzen ve sayılarla örülü bir senfonidir. İnsan bu uyumu fark ettikçe bilgeleşir. Kısacası Pisagor felsefesi bilimin temeline aklı, ahlakın temeline ise uyumu yerleştirir.